Merhaba içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü tekneden olta balıkçılığı bireysel avındayız. Ildır'dayız, Çeşme Ildır. Ayberk Reis, İsmail Kaptan'ın teknesindeyiz. Bugünkü bireysel gruptaki arkadaşlarımızla da şöyle görsel olarak sizlere göstermiş olayım. Bugün onlarla birlikte av, avda olmaktan çok memnunum. Bakalım bugün nasibimizde ne var? Hava biraz patlak, öğlene kadar yüksek olacak. Tekne büyük olduğu için dalga ekrandan pek görünmüyor ama şöyle dalgalara baktığınız zaman havanın biraz sıkıntılı olduğunu göreceksiniz. Öğleden sonra biraz düzelecek, yatacak gibi görünüyor deniz. Ya nasip dedik, çıktık bakalım. Sabahın altı buçuk suları. Uzun bir yolumuz var. Ee, biraz şöyle sakin bir yer bulabilirse kaptanımız balık avına başlayabileceğimiz, onun için gidiyoruz bakalım. Hayırlısı. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Pusula Çağlayan ailesini büyütmeye devam ediyoruz. Güzel olta balık avlarında buluşmak istiyorsanız tam zamanlı kanalımı takip edin. Bakalım bugünkü nasibimizde neler olacak, sizlere heyecan verebileceğiz mi? Yolumuz biraz uzun. Yandan da şöyle sizlere dalganın boyutlarını görebilin diye biraz çekmeye çalışayım. Yani Viniguru'dan ben baktığımda kuzeyden esiyor. yirmi on sekiz gibi gösteriyor rüzgarın esintisini. Biraz sert. Öğleden sonra on altılara on dörtlere düşecek gibi, bakalım. Teknemiz büyük olduğu için fazla yormuyor. Evet, ilk avımızda ben <clears throat> şöyle yakından şey yapayım. Bir tane ahtapot geldi. Güzel bir ahtapot.
Tam şu iki gözünü ha.
Güzel bir mercan geldi. Rast gelsin. Şimdi küçük bir kardeşimiz var teknemizde, biz de avda. Onun yakaladığı balığı göreceğiz hep birlikte. Heyecanla bekliyoruz.
İnşallah. Bu da çok güzel. Çok iyi bir gelmez.
Baba bir şey geliyor ama ne geliyor bilmiyorum.
Acele etme, yavaş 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 yavaş.
Kocaman gopez geldi bak.
Tamam, mercan geliyor. Fangri geliyor, fangri.
İnşallah. Bana mı?
Oh, çek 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 maşallah.
Uhuhu.
Çek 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 çek.
İçeri içeri içeri.
Evet, aferin.
O ne ya? Helal sana be aslan be.
Ben sana ne dedim?
Dur çıkarma bir.
Ben sana ne dedim?
Ben çıkaramayacağım aynen.
Çıkarma bir resmi alalım.
He? Ben sana ne dedim? Rast gelsin.
Teknenin en büyük balığını aldı ya.
Tamam. Al.
Rast gelsin güzelim.
Oltayı bırak.
<laughs> Maşallah. Rast gelsin.
Eyvallah abi hepimize.
Maşallah. Rast gelsin. Ha.
Var var.
Yedin mi yemeğini paşam?
Yedim. Ama tam bitirmedim.
Aman düşürme, güzel. Gel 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 gel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aferin. Süper.
Çok güzelsin.
Fangiri bu.
Yani bu beni geçmedi. Geçti. Bilmiyorum.
Maşallah, rast gelsin.
Aç doğru. Tamam.
Geliyor mu?
Yok, boş abi. Oltayı
Mercan gibi geliyor ya, bakalım. Kapatıyordu ama bakalım. Yukarı mı yüzüyor, ne yapıyor? Mercan. Ildır açıklarındayız. Avımızı burada yapıyoruz. Bu arada geçen yük gemilerini gördüm. Onları sizlerle uzaktan paylaşayım istedim. Güzel bir görüntü vardı çünkü suyun üzerinde.
Bilmiyorum, topladı yeni yeni şans dedi ama. Karnımızı doyuralım, evde gidelim.
Öğleden sonra deniz de biraz yattı. Sabahki esinti ve dalga biraz yavaşladı. Sonra ne olur bilmiyorum.
Görüyorsun ya.
Abi ben
Evet, bu güzel kova. Bu yakışıklı. Nasıl? Güzel bir avdı değil mi bugün?
Güzeldi güzeldi.
Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
En büyüğünü ben yakaladım be.
Evet, şöyle bak bakalım, teknemizin şampiyonu ilan etti kaptanımız. İsmail Kaptan seni bugün başarılı ilan etti.
Evet.
Artık yavaş yavaş toparlanıyoruz. Herkeste bir yorgunluk çöktü tabii. Gene rüzgarlı ve yoğun bir gün geçirdik. Arada bir şöyle gün sonu kovalara da bir ufak göz atıyorum. Çaktırmadan. Kovalarda balıklar fena görünmüyor. Hani havanın etkisine rağmen fena bir av olmadı. Umarım sizlere keyifli bir av izletmişizdir. En önemli kısım o. Siz değerli takipçilerime, olta balığı severlere biraz heyecan verici avlar izletmişizdir. Bizi mutlu edecek en güzel şey bu. Saat on sekiz on beş dönüş yolundayız artık. Yavaş yavaş güneş de aşağı doğru batmaya doğru yöneliyor. Bugün bireysel avda birlikte olduğumuz arkadaşlar e, güzel rüzgar yedik. Fena değildi avımız. Hepimiz yorulduk. Güzel çalıştık bugün. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün bana katlandığınız için. Birlikte av yapmaktan çok memnun kaldım. Yine başka avlarda buluşuruz inşallah. Herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Evet, bugünkü avımızı Ayberk Reis, İsmail Kaptan ve Erkan Kaptan'la birlikte yaptık. Siz de Ildır tarafında güzel av yapmak istiyorsanız Facebook sayfasını açıklama kısmına koyacağım. İsmail Kaptan'la iletişime geçin. Güzel güzel siz de gelin bu konforlu teknelerde güzel avlar yapın. Şimdiden sizlere rast gelsin diyorum. Bu güzel insanlarla biz çok güzel vakitler geçiriyoruz. Sürekli Ildır'a geldiğimizde tercih ettiğimiz bir kaptanımız Ayberk Reis, İsmail Kaptan. Açıklama kısmında Facebook sayfasında koyacağız. Geldiğiniz zaman burada güzel avlar geçirirsiniz inşallah. Merak olan tüm takipçiler için bugünkü avımızı sizlerle paylaşıyoruz. Yeni içeriklerde ve yeni çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı günlerde kalın.
Allah'a emanet ol.